Selamlar. Bugün 2 Haziran Cuma. Ben Gökçe Çalışan. Uzmancoin ekranlarında beraberiz. Kripto para piyasalarında işler pek parlak gitmiyor son dönemde ve fiyatın 27-30 bin dolar aralığında sıkıştığı uzunca ve yorucu bir süreç geçiriyoruz ve bu süre içerisinde de kripto para borsalarına baktığınız zaman hacimler ciddi oranlarda düştü. Bunun arkasında ABD'nin atmış olduğu adımlar var ve Jane Street ve Jump ki piyasanın en büyük iki tane market maker'ı, yani piyasa yapıcısı, piyasadan çekildiğini açıkladı ve şu anda emir tahtalarına da baktığınızda buradaki seyrelmeyi de fark edebiliyorsunuz. Şu anda çok daha volatil olmaya hazır piyasalar var ve çok da önünü göremeyen bir piyasa var. Şimdi baktığınızda bugün takip edilen veriler vardı ama bugünkü veriler birbiriyle çelişen iki veriydi. İlk olarak işsizlik oranına baktığımız zaman Mayıs ayı içerisinde beklenti %3.5 iken açıklanan %3.7 oldu. Yani beklenenden daha fazla işsizlik var ve öngörüleri aşmış durumda. Diğer bir taraftan diğer önemli veri tarım dışı istihdam verisi Mayıs ayı için. Ona baktığınızda tamamen zıttı bir görünüm var burada. Beklenti 180 binken açıklanan 339 bini bulmuş oldu ve önceki veriye de baktığınızda 294 bin görünüyor. Yani Mayıs ayı içerisinde ABD tarafında tarım dışında eklenen yeni iş oranı 339 binken işsizlik oranının beklentilerin üzerinde geldiğini görüyoruz. Bu şekilde akan verinin etkisi de şu anda bizim için faiz beklentilerini tekrar bir tık değiştirmiş durumda. Fed'in iki tane amacı var. Bundan bahsediyoruz. Maksimum istihdam ve %2'de sabit bir enflasyon hedefi var ve maksimum istihdamdan çok uzak değil aslına bakarsanız. İstihdam piyasaları biraz gevşeme göstermiş olsa da hala iyi gidiyor. Diğer bir taraftan enflasyon henüz soğumadı ve şu anda baktığınızda en son gelen PCE verisi de gıda ve enerji dışında baktığınız zaman, ki bunlar daha volatil olduğu için dışında bırakılıyor. Hala ekonomide enflasyonun soğumasını göremedik. Yani Fed'in agresif olabilmek için hala yeri var diyebiliyoruz. Şimdi geçtiğimiz haftaya baktığınızda verilen sinyaller Haziran'da faiz artışlarını durdurup Temmuz'da devam etmek ve bugüne kadar yapılan faiz artışlarının etkisini görmek üzerine bir miktar yönlendirilmiştik. Ama bunu zaten gördük. Nerede gördük? Şu andaki pozisyonlarda daha çok 25 baz puanlık bir artış fiyatlanırken bunun Haziran için sabit kalacağı bir senaryoya geri dönmüştük biz. Ama en son gelen bugünkü verilerin de etkisiyle istihdam piyasaları fena gitmediği için biraz gevşeme olsa da tekrar bir miktar 25 baz puanlık artışın fiyatlandığını görmüş olduk. Yani önümüz hala belirsiz. Diğer bir taraftan da şuradaki ihtimallere baktığınız zaman piyasa Fed'den çok daha iyimser görünüyor. Yani hala piyasayla Fed bir ortak noktada buluşabilmiş değil. Bunu da neye göre söylüyoruz? Şimdi 14 Haziran'daki bir sonraki toplantıya baktığınız zaman %70 oranında şu anda faizin sabit kalacağı fiyatlanıyor. 26 Temmuz'a baktığınızda orada %51 oranında 25 baz puanlık bir artış olabileceği fiyatlanıyor. Ve Eylül'dekinde de sabit bırakılıp sonra baktığınızda Kasım'da da indirimlerin fiyatlanmaya başlandığını görüyoruz ki bu da biraz iyimser çünkü yıl sonuna kadar muhtemel olarak bir faiz indirimi görmeyeceğiz ama piyasa bir miktar Fed'in yönlendirmelerinden kopuk bir fiyatlama yapıyor. Buradaki ihtimallerin çok daha değiştiğini göreceğiz ama piyasanın algısını anlayabilmek adına bizim için kritik. Şimdi geri dönelim hacimlere. Hacimler tarafında işler kötü gidiyor. Şu anda kripto para borsalarının hacimlerine baktığınızda totaldeki hacim, bütün borsalardaki hacim 32 ayın en düşüğü seviyesine gelmiş durumda ki son birkaç aydır zaten tepe taklak gidiyor buradaki hacimler. Geçtiğimiz ay 440 milyar dolara gerileyen hacim Nisan ayında 404 milyar dolar olan hacme göre %27 azaldı. Yani Mayıs ayında Nisan'ın %27 altında bir hacim gerçekleşmiş oldu. Merkezi borsalarda. Bu veriyi de The Block'tan takip edebiliyoruz. Şöyle bu lacivertte gördüğümüz tabii ki de Binance ve burada gördüğünüz üzere buradaki azalma oldukça net bir şekilde dikkat çekiyor. Bunun arkasında bu market maker'ların ayrılışı var. Bu zaten hani fiyatın daha sağlıklı olmasını sağlayan ve hacimleri arttıran etkenler market maker'lar ve onların çıkıyor olması da buradaki hacimleri düşüren ana etken oldu. Diğer bir taraftan gelelim DEX'lere. Centralized Exchange'lerden bahsettik. Bir de Decentralized tarafına bakacak olursak oradaki hacimler aslında fena değil. Bir Mart'ta bir yükseldik. Çünkü Mart ayında baktığınız zaman o bankaların batış süreci gerçekleşti. O dönemde de burada DEX'lerdeki swap işlemlerinin yoğun kullanıldığı bir süreç yaşamıştık. Diğer bir taraftan da FTX'in batışının yaşandığı Kasım ayında da yükselişi DEX'lerdeki görebiliyoruz. DEX'ler hayatımıza aslında yenice girdi diyebiliriz. 2020'nin DeFi yazı esnasında aslında hayatımıza girdiler. 2021'deki hacimleri görebiliyorsunuz. 2021'deki hacminin 3'te 1'i kadar şu anda.
Ve genel olarak baktığınızda centralized exchange'lerdeki hacme bakacak olursak da burada 440 milyar dolar var. Buradaki 72 milyar, yani bunun da 6'da 1'i kadar yaklaşık olarak bir hacim var. DEX'ler tarafında daha yolumuz uzun. Buradaki adaptasyonun devam etmesi lazım ama diğer bir taraftan centralized exchange'lerdeki, merkezi borsalardaki hacim sürekli olarak düşerken DEX'lerdekinin düşmüyor olması buradaki adaptasyonun arttığını ve özellikle de merkezi kuruluşlarda, kurumlarda yaşanan son dönemdeki sıkıntıların etkisiyle de daha ilgi çekici, daha cezbedici hale geldiğini söyleyebiliriz. Evet, güzel bir Haziran ayı geçirmek dileğiyle kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.